Halil Recber Piyasası'ndan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Gün ortasından umarım her şey yolundadır. Tabii ki her zaman olduğu gibi sağlık sıhhat diyoruz ve piyasalarda durum nedir diyecek olursak aslında piyasalar hemen hemen her gün tabii ki yorum yapıyorum, çalışmalar paylaşıyorum, dersler yapıyoruz, özel eğitimler yapıyoruz. Bunlar yıllardır yaptığımız çalışmalar. Şimdi size endeksle ilgili bir değerlendirme yapıp kriptolar ve uzun süredir herkesi bekleten Ripple ve uzun süredir herkesi beklettikten sonra harekete geçen gümüş, altın, bunların her gün düzenli bir şekilde zaten çalışmasını yapıyorum da sizlere de ara ara bu paylaşımları yapıp tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Tabii sizler de bu piyasayı bizim, daha doğrusu benim gözümden görmek isterseniz eğitimlerime bekliyorum. Detaylı bilgiler zaten sayfamda. Çok fazla uzatmayayım. Endeksle ilgili hemen bakın. Özellikle endeks 11 binlere gittiği Temmuz ayı ortasında benim bir senaryom vardı ve bu senaryoyu öncesinde paylaştım. Sonra bir takım geri çekimler olduktan sonra Twitter'da da paylaştığım son tabloydu bu. Endeks özellikle Temmuz ayının ortalarında 11.250'yi gördüğünde artık bu bölgede çok bariz bir şekilde tepe dolar bazında da tarihi bir zirve olması sebebiyle ve göstergelerin de tabii göstergeler her zaman bu noktada birebir bize bir süreci göstermese de bir dönüş, tepe dönüş, boğa tuzağı veya dipteki ayı tuzaklarını ifade etmese de en azından şunu söyleyebiliriz. Çok fazlasıyla da takılmamak lazım buraya ama zirveden dönüşü o günlerde çok fazlasıyla söylemiş ve bunun dolar bazında zaten tarihi zirvede olmamız sebebiyle de yani 330 dolarlar, 340 dolarlar tarihi zirve olması sebebiyle de buradan bir satış ihtimalinden bahsetmiştim ve gördüğünüz gibi bir bahaneyle Japonya türbülansı sonrası, biliyorsunuz Japonya türbülansı, hemen bir noktaya değinerek borsaya geleceğim. Şu anki senaryomuzda anlatmaya çalışacağım detaylı bir şekilde. Biliyorsunuz Temmuz ayının ortasında aslında ben tüm dünya piyasalarını takip etmenin avantajıyla da bazı şeyleri söylüyorum ki burada bunları tekrar etmeye gerek yok. Dolar endeksinden tutun da Amerikan faizlerine, korku endeksine, tahviller, hiç belki de birçok kişinin aklına gelmeyecek endekslere dahi ama etkili olabilecek endeksleri dahi takip ettiğimi söyleyebilirim. Tahvil tarafında özellikle dünyanın en büyük tahvil piyasası bir dönem İtalya olması sebebiyle İtalya'daki faizleri de yakından takip ederim ki bu da önemli bir göstergedir. Gerek Avrupa'daki faiz hadleri gerekse dünyaya yansıması anlamında. Bunların hepsi resmin büyüğü olduğu için buradan takip ederek etkileşimleri yakalarım. Biliyorsunuz artık şu an herkesin dilinde ne var? Japonya var. Japonya Merkez Bankası ne yapacak? Japonya Merkez Bankası faizde arttırmaya devam edecek mi? 16 yıl aradan sonra ilk defa Japonya Merkez Bankası faiz arttırımına gitmişti. Ama şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Ben Japonya Nikkei endeksini takip ettiğim günlerde, bakın Nikkei endeksini takip ettiğim günlerde, yani bakın Temmuz'un daha başı, Temmuz'un ortasına doğru buradaki zaten zirveydi, bir düşüş olması gerekiyordu. Bütün borsalarda aynı durum söz konusuydu ki bu noktada bakın hemen şöyle açacağım grafiği. Temmuz'un ortasında başına doğru zirve yaptıktan sonra yaşanan birkaç günlük bu geri çekilme beni dikkatimi çekti ve gerek tahvili, Japon tahvili, gerekse dünyadaki faizlere bakarak bir sıkıntı olduğunu tabiri caizse işkilendiğimi söyleyebilirim. Ve arkasından gelen satışlar beni biraz, Japonya'ya has satışlar beni biraz temkinli davranmaya yöneltmişti ve borsalar tarafında da ciddi bir kar realizasyonu yaşadığımı sık sık dile getiriyordum. Ne oldu? Ciddi bir çöküş ve bakın Japon tahvilinin yükselişi, Japon yeninin dolar karşısındaki tepkisi, yani bu düşüş Japon yeninin güçlendiğini gösteriyor. Acaba arkada bir şeyler olabilir mi sorusunu gündeme getirmişti. Nikkei endeks için de aynı şekilde düşüşlerin etkisiyle ben bu noktada bağladım ki sonra ne oldu biliyorsunuz, o 1 Temmuz, pardon 1 Ağustos'ta gelen faiz arttırımı ve sonundaki büyük çöküş. Buraya türbülans demiştik. Şunu söylemek istiyorum. O günden beri herkes bakın o türbülans oldu bitti. Şunu söylemek istiyorum. Hatırlayacaksınız o panik günlerde de türbülans oldu bitti dedim ve arkadaşlar bundan sonra piyasalar daha iyi olacaktır büyük olasılıkla. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Herkesin ağzında şu an için hala Japonya, hala herkes Japonya'yı konuşuyor. Öncesinde neden konuşmuyordunuz? Temmuz'un ortasından itibaren neden konuşmadınız? Temmuz'un başında neden konuşulmadı? Çünkü genelde yorumlar her şey olup bittikten sonra fiyat çok abartılı yükseldiyse orada abartılı şekilde konuşulur. Çok abartılı şekilde düştüyse orada abartılı şekilde korku pompalanmaya devam eder. Zirvedeyken coşku, dipteyken korku pompalanmaya devam eder. Bu nedenle şunu söylemek istiyorum. Eğer sizler de tüm piyasaları takip edebilecek bir grafik okumaya sahipseniz ki bunu çok rahat yapabilirsiniz. Her zaman hangi piyasaları nerede nasıl takip edeceğinizi bildiğinizde çok şeyi çıkartabilirsiniz. Hemen dönüyorum 100 endekse. 100 endeks için ne demiştik? Ağustos ayı içinde 10.880 görürüz ki bakın gerçekten Ağustos ayı içinde bakın en yüksek 10.000, pardon şurası Ağustos ayı içinde 10.880 gördük. Çünkü düşüş trendiydi. Bu son bir satış fırsatıydı şu hareket. Onu net olarak paylaşmış ve belirtmiştim. Ve sonunda geldik 10.300'e, 9350'ye hedef seviyemizde. Ağustos'ta 10.880, dip 9350 olur. Eylül ayında 10.300'ü görürüz ama öncesinde bir 9000'i görürüz, sonra 10.300'ü görürüz demiştik ki şu an senaryo tam da bu noktada gelişiyor. 9275. Ben açıkçası 9350'nin altında hareketin çok hızlı bir şekilde geri çekilip 10.300'e gideceğini bahseder bir senaryo vardı ki birebir neredeyse gerçekleşti. 270 puan aşağıya görmeden %2,5'luk bir farkla zaten yakaladık dipten. Şimdi 10.300 büyük olasılıkla görebileceğimiz bir aralık. 10.300 hatta belki 10.400 potansiyel ihtimal. Daha kontrollü, daha sakin bir hareket olarak göreceğiz gibi gözüküyor. Ama yarın bizim 10.100'ün üzerine atmamız lazım ki bu şart çok önemli. 10.100, 10.150 bu seviyenin üzerine atmamız lazım ki çok kısa vadede burayı görelim, 10.400'ü görelim. Sonra tekrar bu defa ne yapmamız lazım? 10.300 görüldükten sonra tekrar kademeli bir şekilde geri çekilmeye başlayalım. Veya bir süre daha burada yatay bir modda seyredelim. Bu önemli. Şu an bu noktada eğer yarın en azından 9900'ün altını görmüyorsak veya 10.100'ün üstüne çıkıyorsak büyük ihtimalle yukarı hareket başlayacak. Yukarı hareketin daha doğrusu devam edeceğini söyleyeceğiz. Şu boşluğu 10.415'teki boşluğu doldurmak için 10.300 10.400 aralığına gitmek isteyen bir borsa göreceğiz diye düşünüyorum. Sonrası oradan sonra geri çekilme görebiliriz. Hafta başında biliyorsunuz ben her gün paylaşımlarım oluyor. Bu arada hafta başında neden bahsetmiştim? Aselsan'a dikkat demiştim ki daha öncesinde de zaten Aselsan'la ilgili özellikle 13 Eylül'den 12 Eylül'den sonra güçlü gördüğüm kağıtlardan bir tanesi diyerek bahsetmiştim ve Salı, pazartesi salı da Aselsan'a dikkat diyerek paylaşımım oldu. Gerek X'ten gerekse eğitim grubunda bir günde %7'nin üzerinde yükseliş bekliyordum ki tam %7'lik bir yükseliş gördük. Şu anda boşluğunu dolduran ilk kağıt oldu hemen hemen. Şimdi Ereğli de aynı şekilde boşluğunu doldurmaya giden kağıtların içinde gözüküyor. Belki Ford Oto bu noktada biraz daha hareketlenebilecek kağıtlardan bir tanesi olabilir. Öncesinde doldurdu ama sonuçta biraz daha güçlü olabilecek çok kağıt liste, çok kağıt var ama bunları şimdi burada tek tek de açıkçası paylaşmak istemiyorum. Ama endekste söylediğim senaryo hisseler tarafında durum bu. Peki şimdi arkadaşlar XAG gümüşe dönmek istiyorum. Gümüş neredeyiz? 32.515. Yani 32 bakın 20 Mayıs 2024'te görmüştük. 1, 2, 3, 4 tam 4,5 ay sonra tekrar 32,5'ları görüyoruz. Hatta 32.517 şu dakikada itibariyle 32.544 gördük ki bu 2011 13'ten sonra, özür dilerim. Bakın 2013'ten sonra görmüş olduğumuz en yüksek seviye neredeyse, pardon 2013 2012 sonu Görmüş olduğumuz en yüksek seviye. Yani kırılma geliyor. Beklediğimiz o senaryo geliyor. Çok gecikti. Evet, gerçekten gecikti. Bu noktada ben benim paylaşımlarımda birçok arkadaşım çok fazlasıyla gecikti diye serzenişte bulunsa da ama senaryonun gayet olumlu geliştiğinden sık sık ifade ettim, bahsettim ve paylaştım. Şimdi burada büyük olasılıkla daha şu an 3, 5 yani 2,5 dolarlık 36, 35, 36 dolara doğru giden harekete birlikte tanık olacağız diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlar Ripple ya çok gelişti, gecikti, sen sürekli Ripple diyorsun, diyorsun, diyorsun. Tabii ki Ripple tabii ki her zaman şöyle söyleyeyim, hemen şurayı alayım. Ripple biliyorsunuz ben Temmuz'un ilk günlerinde o büyük türbülansla Bitcoin'in 49'u gördüğü günlerde bahsetmiş olduğum bir seviye vardı ki oradan beklediğim senaryo çok güzel gelişti. Sıkışma tamam, burada da bir gecikme var. Birçok kişi şunu söylüyor. Ripple zaten çok sıkışık sıkışık, yıllardır bir şey yapmıyor ama yıllardır yapmıyor ama aylıklarda mükemmel bir görüntü var. Onun için haftalıklar da bu anlamda çok önemli. Yani bu pazara kadar Ripple'ın bir 74 0.74 80'i görmesi ihtimali hala devam ediyor benim beklentilerim çerçevesinde. Yıllıklarda tabii ki yıl sonuna kadar birin üstünü çok rahat 1.25, hatta kanaatimce 31 Ocak 2025'te 2 dolar ve üstünü görme olasılığımız devam ediyor. Eğer günlük, tabii ki günlük takip etmek bu anlamda çok önemli. Günlüklerde şu an için bugüne dair 26 Eylül 2024 saat 14 14 14 14 yani 2'yi çeyrek geçiyor diyelim. Hareketin başlama ihtimali oldukça yüksek. Bu noktadan ilk adımda şöyle senaryoyu bir çalıştırdığımızda çok rahat buradan 65 0.65'i geçebilecek hareketin başlayacağı son hamle olacak gibi gözüküyor. Burada izlemeye devam diye düşünüyorum. Zaten Bitcoin'de görüyorsunuz senaryo. Yani benim daimi boğalar haricinde senaryo gayet güzel çizdik ve gayet de güzel gelişiyor. Durum şimdilik bu, aslında bunları paylaşmak istedim. Altcoin'ler. Bazı arkadaşlar diyor ki ya sadece Ripple yazıyorsun. Ripple'da mı işlem yapıyorsun veya başka Bitcoin veya endeks veya belli başlı blue chip mi diyelim, blue chip demeyelim, blue chip hisseler yabancıların girmiş olduğu hisseler deniyor ama büyük hisseler daha doğrusu. Tabii ki büyük enstrümanları öncü olarak kabul edeceğiz ki arkasından tüm piyasaları yani lokomotifleri yorumlayacağız ki lokomotifin arkasında lokomotiften daha hızlı gidebilecek, daha doğrusu o trenden daha hızlı gidebilecek veya o trenle eşdeğerde gidebilecek enstrümanları yakalayıp bulmak önemli. Onun için ben Ripple'ı altcoin'lerin hareketini başlatabilecek bir enstrüman olarak görüyordum son haftalarda. Ama geçen hafta özellikle Ethereum'u fark ettim ki evet bu hareketi başlatacak olan Ethereum gibi gözüküyordu ve Ethereum oldu. Yani Ethereum birçok altcoin'in yükselmesine öncü oldu, neden oldu. Ethereum'un trendi şu an için iyi, ters bir durum yok. Ama Ripple'la birlikte bazı hareketlenmeyen altcoin'lerde de çok güçlü hareketler göreceğiz gibi gözüküyor. Onun için buraya dikkat diyorum. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Çok fazla detaya girmeyeyim. Ama gayet piyasa olumlu gelişmeye devam ediyor. Altcoin'lerde önümüzdeki en azından bir yıl, 1,5 yıl oluşması ihtimali yüksek bir güçlü rally bizleri bekliyor. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Eğitimlerim için yine dediğim gibi sizleri sayfamı ziyarete bekliyorum. X'te de son bir paylaşım oldu. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.